Filmlerin sahnelerini, silah sahnelerini, çatışma sahnelerini yorumlamayı hedefliyoruz aslında. Taktik mi, sinema mı? Onlara ayırt edeceğiz.
Başrolündeki Eşref abimizin bir sahnesi, hemen onu bir izleyelim. Şu keskin nişancılarda sakız detayı bilemiyorum niye var. Şu detay.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben şimdi biraz içerikle ilgili bilgi vereyim size. Ne videosu yapıyoruz bugün <laughs> diye.
Evet, yeni bir konsept geliyor.
Evet, yani severseniz ara ara bunları da eklemeyi düşünüyoruz. Dizileri, filmlerin sahnelerini, silah sahnelerini, çatışma sahnelerini yorumlamayı hedefliyoruz aslında. Taktik mi, sinema mı? Onlara ayırt edeceğiz.
Konu başlığımız da tam olarak bu olacak zaten.
Evet, evet.
Tamamen silah sahneleri üzerine yorumlarımız olacak arkadaşlar. Son zamanlarda çok popüler olan Eşref Rüya dizisinden başlamayı tercih ettik.
Evet.
O zaman başlıyorum ilk sahnemize. Şöyle açalım hatta.
Hadi bakalım.
Biz de aynı zamanda eş zamanlı bir şekilde izleyeceğiz. Mezarlıkta Oğuz diye bir çalışanlarını vurdukları sahne. O el detayı ve bir sonraki izlerken açıklayacağım detay çok iyi.
Diyecek adam mıyım abi ben ya? Abi Allah!
El ve göze gelişini çok sevdim burada. Şu detay. Burada durdurmak istiyorum. Yani namlu kulağının yanına ateşlendiği için yanınızda hiç tabanca patladı mı veya tüfek bilmiyorum ama benim çok oldu. Çok ciddi bir kulak çınlaması yapıyor. Hatta G3 modelinde atış yaptırırken kulaklıksız girdiğimiz dönemler maalesef oldu.
Tabii.
Çok ciddi bir kulak çınlaması. O ağzı açıp da oradan dengelediğimiz çok oluyordu. Onu görünce zaten bir sevdim açıkçası. Doğaçlama mı gelişti? Gerçekten bir kuru sıkı dahi olsa silah patladı da oradan mı gelişti? Yoksa yapımcı veya yönetmen mi diyeyim artık bunu böyle yapalım mı dedi bilmiyorum ama çok güzeldi. Ben burayı çok sevdim. Hatta o kulak çınlamasını birçok oyuncu arkadaşımız bilir. Call of Duty olsun veya diğer oyunlar olsun yoğun bir patlamada böyle bir bip sesi gibi bir şey, bulanıklaşma falan gibi durumlar veya flash bombası mı deriz artık oyunlarda atılan, onlardaki o efektle hemen hemen aynı gerçek hayattaki hali de. Burada işlemeleri de hoşuma gitti.
Evet, Oğuzhan genel olarak gerçekliğe dayalı olan kısımları çok <laughs> seviyor.
Çok severim. Bayılırım.
Orada tutuldu Eşref Rüya'yı ve beraber izliyoruz tabii ki.
Evet, bu arada. O sahneye denk geldim bu arada. Yoksa hiç Kardelen sever dizi izlemeyi de ben televizyona pek bakmıyorum. O sahneyi gördüm. Dedim, tamam, burada bir şey var galiba.
Aynen.
Evet, zaten burada da görüyoruz arkadaşlar. Hemen kulağının yanında patlıyor tabanca.
Döndü ve şu kulağı açma hareketi beni etkilemişti.
Evet, gerçekten çok realist bir bakış açısı olmuş.
Kesinlikle.
Ayrıca o elden geçip göze girme sahnesi bu şey zaten tabii ki düşünülmüş ve profesyonelce yapılan bir iş sonucu çıkmış ortaya.
Orada çok iyi.
O yüzden tebrik ediyorum.
Peki o kısım taktik midir, sinema mıdır?
İkisi de.
Yani olabiliri var aslında arkadaşlar, bilmiyorum. Vurulurken böyle yapılır mı?
Ama refleks.
Olabilir. Çok afaki bir durum değil, yaşanabilir yani.
Yani tabii yaşanabilir. Hatta bununla ilgili yüzde bile verebilirsin. Yani hiç silah kullanmamış ve savunmayla ilgili bilgisi olmayan biri zaten kesin böyle tepkiler verecektir. Yani hani şunlar, bunlar falan. Yani normal bunlar tabii ki. Ama refleks olarak her insanın gösterebileceği, çok çalışılmamışsa normal yani.
Ben bu sahneyi beğendim. Güzeldi. Ve filme, diziye başlamama sebep olmuştu. Diğer sahnelere doğru geçiyorum o zaman.
Evet. Evet, şimdi ikinci sahneyi izliyoruz. Bakalım neler oluyor.
Yine Eşref'in kadrosundan Profesör lakaplı arkadaşımız izliyoruz.
Sizi vurmak zorundayım beyefendi. Fazla bağırmazsanız çok makbule geçer.
Tarzına bayılıyorum.
Abi yapma abi. Abi yapma, şaka mı yapıyorsun?
Şundan bahsetmek istiyorum öncelikle. Tabanca seçimi bence çok güzel olmuş. Niye diye soracak olursanız toplu tabancalar arkadaşlar biliyorsunuz kovan içeride kalıyor. İşte oraya düşen kovan, delil vesaire temizleme, onlarla çok uğraşılmıyor. Bir de mafyatik bir dizi olduğu için bence gayet oturmuş yerine.
Evet, zaten genelde böyle Glock benzeri tabancaları daha böyle askeri, işte polis dizilerinde falan çok görüyoruz.
Hı hı.
Daha onları yansıtan bir tarafta ama bu daha böyle artistik durması açısından mafyaların kullandığı bir, dizideki mafyaların kullandığı bir tabanca. Doğru da bir seçim. Oğuzhan'ın da dediği gibi kovan bırakmadığı için tam yerinde kullanması gereken bir tabanca olmuş. Başarılı.
Kesinlikle. Bir de ağır bir havası var Magnum deyince.
Hı hı.
Orada bir psikolojik de etkisi olabilir.
<chuckles> Evet. Bu arada ben de profesörü çok seviyorum. Oğuzhan Gürzal'ı seviyorum.
Evet. Yok, ben de biraz seviyorum.
Ben profesörü seviyorum, evet.
Tarzına bayılıyorum bu arada. Ekip gayet güzel.
<chuckles> Evet, şimdi bir diğer sahneye geçeceğiz. Bakalım burada siz de görebilecek misiniz? Aynı detayları merak ediyorum. Görenler yoruma yazsın.
Ya keskin nişancı platformu kullananlar direkt zaten gördüğümüz detayları rahatlıkla görecektir.
Kullanmasa bile bununla ilgili çok fazla video işte izleyince ne bileyim dizi, film falan doğru yapılan yerlerde yanlışı zaten gözünü rahatça görüyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden öyle şey olarak bakmayın, profesyonel olarak bakmayın.
Ama
Genel olarak da görenler yazabilir.
çok dizide veya filmde aynen bu şekilde zaten. Bu hatayı hep yapıyorlar.
Evet ama yapmayanlar da var ya sonuç olarak, o yüzden.
Çok az. Yapmayanları bulup onları da koyalım. Şimdi izleyelim öncelikle sahnemizi.
Ok.
Evet, keskin nişancı pozisyonunu almış. Şu keskin nişancılarda sakız detayı bilemiyorum niye var.
Yani aslında şu detayı vermeye çalışıyor. Hem gayet rahatım, hani benim için sıkıntı yok, relax'ım efekti veriyor. Sana o şeyi veriyor daha doğrusu. Yani bak ne kadar cool duruyor, hani ne kadar rahat, hiç kasmıyor falan diye.
Gibi olabilir, evet.
Sakız detayı genelde öyle bir şey veriyor. Muhtemelen daha cool, daha rahat, daha şey gözükmesi için yapılan bir durum yani.
Ama gerçek taraftan bakacak olursak sakız çiğnerken o nişangah sürekli bozulur yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar normalde.
<chuckles>
Şimdi gelecek olursak pozisyonu niye biraz tartıştık? Hatta biraz geri alayım. Evet, bu açıdan bakacak olursak namlu bir kere ağaca değiyor. Yani bu normalde keskin nişancı platformlarında namlu tamamen serbest olması lazım. El kundağı dediğimiz kısımdan veya çatal ayak kısmından bir yastıkla ne bileyim veya yoksa direkt ağaca o kısmı da koyabilirdi. Seçtiği pozisyon gereği çok zor bir pozisyon. Bu tarz bir duruşla atış yapmak keskin nişancı platformunda gerçekten çok zor.
Hı.
Evet, baktığımız zaman güzel bir sahne aslında, kötü değil ama küçük detayları var. İşte o namluyu değil de el kundağından koyulmuş olsaydı. Pozisyon hadi belki olabilir ama taktik anlamda düşünecek olursak bunu değil, daha böyle yatarak daha rahat bir pozisyon tercih edilebilirdi.
Hı hı.
Yaratılabilirdi tabii orada. Namlunun önü falan boş, öyle çok bir şey yok. Devam edelim o zaman buna.
Hı hı.
Pozisyon dedik. Namlu görüyorsunuz değiyor arkadaşlar.
Evet.
Sakızımız hala çiğneniyor. Bir de şundan bahsedeyim hazır burada da durmuşken. Şimdi dürbünle göz mesafesi çok yakın arkadaşlar. Muhtemelen dürbünlü bir tüfek kullanan varsa ve kafasına o dürbünü yediyse sebebi tam olarak bu. Dürbünle araya en az bir 7 santim falan koymak gerekiyor. Tabii burada tam santim veremiyoruz. İşte dürbünün içinde siyah noktaları falan görmeyeceğimiz şekilde en uygun pozisyon diyoruz hep.
Evet.
Yanlış bir kaynak veya yüksek kalibre bir tüfekle atıldığı zaman o dürbün şu pozisyondayken kesinlikle buraya vurur ve şuraları morartabilir. Birçok kişinin başına gelmiş olabilir.
Zaten şöyle bir şey var. Şu mesafede zaten görmüyordur hedefi. Şu mesafede görülmüyor zaten.
Ha, yakın olduğu için dürbünü tam göremiyordur.
Baktığında evet.
Ben hedefi hiç göremiyor gibi tarafından baktım.
Ha, yok. Hayır. Ya, o mesafede zaten dürbünden hedefi görmüyordur.
Doğru.
Ama tabii ki hani arkadaş dizi oyuncusu olduğu için okay yani benim için.
Doğru. Yani miş gibi yapıyorlar.
<chuckles> Evet, evet, okay.
Olsun. Sahne kötü değil bu arada. Geneli güzel.
Evet, değil.
Küçük detayları var sadece.
Evet, şimdi diğer sahneye bakıyoruz hemen. Atış yaptığı aynı sahnenin.
Aynen. Sahnenin devamı. Zaten ne kadar rahatsız olduğu yine belli. Bu şartlarda atış gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani dizlerinin üstüne çökebilirdi veya yere yatabilirdi şurada diyebilirim. Devam edelim bakalım.
Bir de eliyle, sol eliyle el kundağından tutuyor. Dipçikten desteklese daha güzel olabilir.
Evet, keskin platformunda genelde el kullanma tutmayız.
Hı hı.
<clears throat> Dipçiyi destekleriz.
Şu değil de şu.
Evet. Zaten destek alıyorsun koyduğun yerde.
Evet, onu diyeceğim. Aynen öyle.
<chuckles> Buradan dipçiyi destekleriz. Daha çok normal tüfeklerde kullandığımız tarzdır ama tabii ki çok şey yapılmamış.
Devam edelim bakalım, atışı görelim. Yani güzel, diğerlerinin hemen bir sipere kaçması vesaire yorulması iyi, fena bir sahne değil.
Hı hı. Ben de şuna değinmek istiyorum. Buna muhtemelen her dizinin bir tarafına değineceğimizi düşünüyorum. Öyle bir ne denir? Öyle bir pozisyonda silah tutmuş vaziyette vurulduğunda vereceği ilk tepki aslında çoğunlukla tetiği çekmek olur. Öyle bir detay da verseler çok şık olurdu gerçekten. Hani vuruluyor ve silah bir anda elinden düşüyor falan.
Hı hı.
Aslında orada hani direkt karşısındakine gelmese bile, ki gelebilme ihtimali çok yüksek, gelmese bile bir yerlere, boşluk bir yere bir atış sesi gelmesi çok daha etkileyici olacaktır. Çünkü doğrusu bu.
Belli son refleksi yerine getirebilir. O atış emrini verdiyse şayet vurulmadan hemen önce o tetik parmakla tetikteyse çekilebilir.
Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle. Tabii, tabii. Yani bu %90 küsuratlarda verilen bir yüzdeyle söylüyorum ama net verecek.
Evet, dizinin başrolündeki Eşref abimizin bir sahnesi, hemen onu bir izleyelim.
Yeşil yaprak. Yer altında gelen.
Buraya kadar yorumlayacak olursak olabilir, var bir atış yani bu olabilir.
Tabii canım.
Çok böyle absürt bir durum değil.
Hı hı.
Evet, silah tek elle kullanılmaya çok müsait bir tabanca. Horozu kuruluysa tetiği daha rahat, atışı biraz daha güzeldir tabii bunların. O horoz kurma detaylarını çok göremiyorum atışlar arası ama çift hareketli de aynı zamanda.
Ama horoz kurmasa da aynen çift hareketli olduğu için atış yapılabilir.
Atılabiliyor, evet.
O yüzden çok aşırı da zorlanacağımız bir durum değil zaten. Sadece süreden biraz yenebilir o evrede.
Hı hı.
Tabii ki ilk karşısına çıktığında onlar da ateş etme zamanını bulması gerekir normal şartlarda ama dizi izliyoruz arkadaşlar. O yüzden gayet normal ve çok havalı bir adamı izlediğimiz için doğal olarak bunları göreceğiz.
Kesinlikle. Ben yakıştırdım bu arada tabanca kullanımını.
Tam onu diyecektim, tam onu diyecektim.
Aynen.
Şimdi izlediğimiz bir sürü dizi, film, reklam neyse artık izlediğimiz her şeyde ilk dikkatimizi çekenler genelde hep böyle kendine yakıştırmış mı bunu?
Hı hı.
Hani karakterden çok o silah tutuşunu, o şimdi silah kullanmak bir şey gibi değil de nasıl derler, bir karakter özelliği gibi değil de bir enerji yakıştırmayla ilgili bir şey ya hani.
Hı hı.
Diyorum çok iyi kullanıyordur ama hiç yakışmıyordur.
Evet, olabiliyor bazen.
İşte tipine, ne bileyim tarzına, bir şeyine, tam ne denir aklıma gelmedi.
Burada kendisine çok yakışıyor zaten. Çağatay Ulusoy'u normal diğer dizilerinde, filmlerinde de izlediğimizde görüyoruz.
Evet.
Çok yakıştırıyor kendine. Tip ve tarz olarak da zaten destekliyorlar dizide de zaten.
Kesinlikle. İzlediğimiz kadarını değerlendirecek olursak son olarak ben bir horoz kurma detayları küçük beklerim ama geri kalanları gayet makul. Hedef geçişi şeklinde o tarz atışlar rahatlıkla yapılabilir. Devam ediyorum. Giriş güzel bu arada. Yani sonuçta bir polisiye dizi veya askeriye dizi değil.
Aynen öyle.
Karşımızdaki kişi kolluk kuvveti değil, profesyonel bir kolluk kuvveti de olmadığı için bu tarz girişler gayet doğal arkadaşlar.
Ve ona rağmen iyi bir giriş aslında.
Evet.
Girer girmez hani açısını ve silah ayarlaması bence başarılı.
Evet.
Aynı zamanda zaten öyle bir profesyonellik beklemiyoruz. İzlerken dizideki karakterinden de çok beklemiyoruz zaten.
Hı hı.
O yüzden
Evet, bir sonraki sahnemize geçiyoruz arkadaşlar. Nusret Ağa'nın adamlarıyla birlikte Eşref'in evine geldiği sahnelerden bir tanesi. Şimdi konumlanmaları görüyoruz. Orada merdivende var. İşte Nusret Ağa'nın yanındaki adamları var.
Hı hı.
Bir tüfek taramalarını birlikte bir görelim. Evet.
Burada durdurur musun?
Herkes birbirini çok güzel tarıyor. Zaten görüyorsunuz.
Evet.
Şuradaki şu arkadaş, bu, bunu, bu, bunu. Yani karşı tarafa gerek yok. Birbirlerini <laughs> bertaraf edebilirler burada bıraktığınız zaman.
Evet.
Yani şunu da söyleyelim. Baktığımız zaman taktik açıdan çok kötü bir sahne zaten.
Ya zaten taktiğin T'si yok şu an burada.
Aynen öyle.
Öyle bir asla şey yok ama beklemiyorsun çünkü bir aşiret ağası ve belli bir kitleye şey yapıyor.
Onu da beklemiyoruz zaten. Karşı taraf çünkü evet.
Hani herkes eline silah alıyor ve okey hani.
Evet.
<chuckles> Hani eğitim kısmında profesyonellik yok.
Eğitim, profesyonellik yok diyebileceğimiz bir kişilerin elinde olduğu için sahneyi görmek doğal. Taktik değil ama sahnenin akışına da aykırı da değil. Yani böyledir zaten diye tahmin ediyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Evet, şimdi tekrar yine bir merdiven sahnesi ve yine güvenlik ihlalleri göreceğiz. Onun üzerine bir daha konuşmamıza gerek var mı bilmiyorum. İzleyin, siz de anlayacaksınız.
Yani o sahnenin hemen devamı.
Hı hı.
Korudukları adam. Bakın namlu onun belinde. Şurada görüyorsunuz zaten sırt sırta namlular. Güzel. Şöyle bu sahneleri de yorumlayacak olursak dediğimiz gibi profesyonellik anlamda hiçbir şey yok ama zaten ekip de profesyonel bir ekip olmadığı için çok da sırıtmıyor diyebilirim. Evet, bir sonraki sahnemize geçiyoruz arkadaşlar. Yine başrolümüz Eşref'in yapmış olduğu bir atış, rehin alma olayımız var yine. Devamına bakalım neler oluyor.
Birinci adamı vurdu, diğerini vurdu ve diğerini vurdu. Evet, sahnemizi izledik arkadaşlar. Yine toplu tabancayla yapılan atışlar. Yapılan tek elle hedef geçişleri, mesafeye falan baktığımız zaman yapılabilir. Taktiğe biraz uyar.
Okay, evet. Hı hı.
Çok böyle sinematik bir durum değil. Sadece dediğim gibi tek oraya tetik hareketini koyulsa çok daha başka bir seviyeye çıkar. Çünkü bu tabancada özellikle hani horoz inikken tetiği çekmek çok zor. Yani o şeyle o atışlar seri peş peşe o şekilde yapılmayabilir. Horoz kurma eklendiği zaman daha rahat olur. Çünkü tetik daha hassas oluyor o gibi durumlarda. İsabet oranı da daha çok olur. Yani ben sahneyi beğendim açıkçası. Küçük bu detaylara eklenebilir sadece.
Bence de güzeldi. Sadece başında bahsettiğimiz gibi, evet, başından vurulduğunda Nisan ensesinde olan namlu en azından düşerken bir patlasa falan daha şık olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, Kardelen Hocam takıldı oraya. Yani verdiği son refleksi beyin yerine getirir diyor.
Ya şimdi ben sana böyle silah tutmuşum, burada tutuyorum, vuruldum.
Getirebilir. Evet.
Ne yapacağım? O sırada kendimi sıkıyorum ya.
Yani o durum da var.
Çektim. Hani.
Çekebilir. Doğru.
O yüzden.
Bilemiyorum.
<chuckles>
Başka sahneye geçelim. Evet, bir sonraki sahnemiz arkadaşlar. Halı sahaya baskın yapılan sahne. Orada da silah sahneleri vardı. Onları biraz izleyelim. Önden bir yorum yapacak olursak filmi daha önce, diziyi daha öncesinden izlediğim için burada biraz sinematik diyebilirim arkadaşlar. Taktiğe dair çok bir şey yok. Başlayalım hemen. Drone'u fark ediyor. Pusu. Haber vermesi güzel. Bu biraz zor bir durum.
Ya bence zaten normal, yani normalle kıyaslarsak realite olarak zaten drone onun o kadar yakında olması kendini çok açık ediyor.
Yani.
Zaten onlar da çok açıktalar. Hani yere yatmaları ne kadar fark ettiriyor bilmiyorum.
Yani güzel bir refleks. En azından orada yani çelik yelek gibi şeyleri açıyorlar. Kalkan diyebiliriz. Onların arkasına girmek için.
Onlar güzel hareket tabii ki.
Evet.
Ama hani o drone'un orada olması bile zaten açık hedef yani. Hani gizlenmek için drone gönderiyorsun. Ama ben buradayım diyorsun. Yani biraz saçma buldum.
Evet. Devam edelim yine bu sahnenin devamına. O kalkan olayı güzel bir detay olmuş. Evet. İşte burası. Hemen.
Kalkan olayı güzel ama kalkanı böyle tutup kafanı açıkta bırakmaman gerekiyordu bence. İşte ya da yapılmaması gerekiyordu. Tamamen kafayı korumak amaç zaten. Bacakları önemsemeyiz ya genelde.
Hı hı.
Hani tamamen böyle korusa daha doğru olurdu.
Ama biraz da önlerini görerek gitmeye çalışıyorlar ya. O da var.
Hayır, ateş buradan geliyor. Sen buraya doğru gidiyorsun. Önünü görüyorsun zaten.
Tamam.
<chuckles>
Evet, benim takıldığım kısımlardan bir tanesi de bu. Keskin nişancıyı tabancayla vurmak. Bu yine Kurtlar Vadisi'nde falan da hatırlıyorum o tarz sahneler. Yani bir de burayı izleyelim arkadaşlar.
Keskin nişancımız var. Aşağıdan double atarak o hızla kafasından vurma durumu. Yani tamamen sinematik arkadaşlar. Öyle bir şey gerçek hayatta imkansıza yakın diyebilirim. Çok zor bir şey. O atışla.
Yani keskin nişancı çok yakınındaysa.
Ki olmaz zaten normalde.
Hayır, yani mantık dışı olur zaten öyle bir şey olsa ama hani varsayalım ki çok yakınında, o zaman anlaşılabilir ama zaten sahnede de biraz daha yakında gözüküyor aslında.
Yakın.
Ama aslında keskin nişancının görevi daha uzaktan hani <chuckles> görünmeden bu işi yapmaksa zaten komple başından hani kurgusu zaten çok zor ama sahneye sığdırmak amacıyla yapılmış olabilir yani, okey.
Ve görünmeme. Lütfen tabancayla keskin nişancı vurdurmayın. Bunu dipnot olarak da geçelim tekrar.
Ben vururum.
İlerleyen.
<chuckles>
<chuckles> Yani biraz amacına hiç uymuyor. Keskin nişancısı o kadar yakın olmaz. Tabancayla vurulacak mesafe.
Hı hı.
O kadar yakınsa keskine ne ihtiyaç var gibi gibi değişik sorular gelebilir.
Evet.
Sinematik bir sahneydi tamamen.
Aynen. Taktik değil.
Evet, bir sonraki sahnemize geçelim. Yine bu sahnenin devamı.
Arabaya, arabaya. Koş, koş, koş.
Evet, şu kalkan detayı orada güzel olmuş aslında. Güzel bir dokunuş olmuş. Mantıklı, koruma sağlar ama tabii bir yere kadar. Yani onları orada uzun süre tutacak bir şey değil. Ve evet.
Tabii canım, zaten oradan diğer arkadaşlar da ayrılıp farklı bir şeye yöneliyor.
Hı hı.
<chuckles>
Evet, silahları almaya gidiyor. Çocukları arkaya falan almışlar.
Hı hı.
Bunlar güzel detaylar olmuş.
Evet, şimdi benim için can alıcı bir yere geldik, bir sahneyi izleyeceğiz.
Bir sonraki sahnemiz.
Evet.
Yine bu halı sahanın devamı arkadaşlar. Hemen detaylara bakalım.
Bir tanesini indirdim. Kalabalıklar.
Şurayı bir durdurayım öncelikle.
Evet, yani şuna değinmek istiyorum daha doğrusu. Sadece bu dizi için değil, genel olarak dünyada <chuckles> her yerde böyle silahlı çatışmalarda ki el, yani çift el silah kullanımı hiç doğru bulduğum bir şey değil. Zaten doğru değil, taktik değil.
Kesinlikle.
Aynı zamanda hani şey diye düşünüyorum yani daha çok şov, daha hani seyir keyfi var diye kullanıldığını düşünüyorum.
Tabii canım, izleme, seyir keyfi var diye.
Çünkü normalde kullanabileceğiz bir şey değil. Hani hangisini nişan alacaksın? Hadi beden olarak şey yaptığını düşünürsen hani hiçbir şekilde çok taktiğe uyum sağlayan bir taraf değil evet yani.
Oturmuyor hiçbir yere arkadaşlar. Bir de Gürdal'ın şu kol sallama hareketleri hani
Tabii tabii onlar olay zaten. Asıl komedi orası.
evet.
Arabaya at.
Yani tek tek şu geçişler, yani tek elle o ateş etmeler tamamen sinematik arkadaşlar.
Evet, evet.
Öyle durumlar çok düşük ihtimaller. Yani onunla adam vurabilmek, birine ateş edebilmek çok zor bir ihtimaller. Yani.
Yani bana gelen tek artı şey olabilir. Yani bu taraftaki işte kullandığın elindeki silahın şey biter ve diğeri de hemen hızlıca <chuckles> şarjörü değiştirme.
Hı hı. Ha, elinde hazır mı dursun?
Aynen.
Devam edelim sahnemize.
Yani şurası özellikle zaten
Bas bas.
tak tak yapıp drone'u vurabilmek. Helal olsun diyelim Gürdal'a.
Yani tabii yani orada double atabilirsin yani. Bu, bilemedim yani bu çok, çok normal ya da çok taktik bir tarafta olmadığı için sadece burada gülüp geçme taraftarıyım.
Yani tamamen görsel lezzet katmak için yaptıklarını düşünüyoruz.
Tabii tabii. Şov olarak bence güzel.
Hı hı.
Ama taktik açısından baktığımızda böyle bir şey mümkün değil yani.
Kesinlikle. Yani şöyle, silah sahnelerini genel olarak yorumlayacaksın. Zaten birçok bölüm çektik. Yine devam ederiz buna. Çok da uzun olmasın video.
Hı hı.
Kapatıyorum.
Hı hı. Kaçıncı bölümü hatırlamıyorum ama işte belli bölümler arasındaki sahneleri almaya çalıştık. İleriki bölümlerinde farklı sahneleri, işte yorumlanacak sahneler olursa mutlaka yine Eşref'i çekebiliriz.
Hı hı.
Başka içeriklerimiz de var farklı dizilerden.
Hı hı.
Yine benim izlediğim ya da işte Oğuzhan'ın beğendiği gibi. Onları da yorumlayacağız arkadaşlar ama yine de siz bu içeriği beğendiniz mi? Özellikle onu duymak istiyorum.
Kesinlikle.
Yorumlara mutlaka yazın. Aynı zamanda özellikle işte şu sahneyi yorumlar mısınız? Şu dizinin şu bölümlerindeki işte bilmem ne sahnelerini çok merak ediyorum işte bizim açımızdan diye. Merak ettikleriniz varsa yoruma yazın. Mutlaka onları yorumlamak isteriz. Biz çok sevdik aslında bu içerik fikrini.
Evet, kesinlikle çok iyi oldu. Bir de evde yapılabilir oluşu gayet güzel.
Evet.
Öbür türlü atış içerikleri için arkadaşlar bayağı bir uğraşıyoruz bu arada.
Evet.
Buradan git atışlarını, orayı düzenle vesaire vesaire derken bir gün gidiyor neredeyse.
Evet.
Kolay. Hoşumuza da gitti açıkçası, eğlenceli.
<chuckles> Tabii ki onları da yapacağız bu arada.
Tabii gelecek onlar da.
Ama bunlar da ara ara böyle tatlı izlenebilir bir video olsun istediğimiz için yaptık.
Hı hı.
Beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumu zaten bekliyorum. Özellikle bekliyor ve okuyor olacağım. Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yo, genel olarak her şeye değindik zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hocam da hatırlattı. Abone olup beğenmeyi de lütfen unutmayalım.
Evet. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda üyelik sistemimiz de var biliyorsunuz arkadaşlar. Üye olup eğitim videolarımıza dahil olabilirsiniz. Bu önemli.
Evet.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
<chuckles>